Dışarıya 42 trilyon faiz ödeyecek bu bütçenin içinden. 42 trilyon faiz. Bak biz 1977 senesinde ağır sanayi hamlesini yaparken Türkiye'nin bütçesi 230 milyardı. Biz 230 milyarlık bütçeden 44 milyar lira ağır sanayiye ayırmıştık. 234'te 44 ne demek? %20. Aman işsizliği önleyelim, millet çalışsın, üretim yapalım, uçağımızı, tankımızı kendimiz yapalım, kendi gücümüzle kalkınalım. Şimdi arkamızdan bunlar geldiler, görüyorsunuz. Hangisi olursa olsun birbirinden farkı yok. 207 trilyon bütçe, 42 trilyon faiz. Biz ağır sanayi ayırıyoruz. Bizim ağır sanayi ayırdığımız parayı kesmiş, faize veriyor. Faiz ne demek? Vereceksin, hiçbir şey gelmeyecek. Bak Türkiye nereden nereye geldi? Yıldan yıla da faizler büyüyor, açıklar büyüyor, yatırım yapılamıyor ve bir yerde görüyorsunuz şimdi bak her ayın 15'i geldi mi memura maaş verilecek 5 trilyon. İç ve dış borç faizleri ödenecek 9 trilyon. Ne olacak? 14 trilyon. Ne var kasada? Hiçbir şey yok. Hadi bakalım harıl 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 matbaada basılıyor. Ondan sonra dövizler bozduruluyor ve yüksek faizlerle tahviller çıkıyor. Daha yüksek faizle tahviller çıkartılıyor. Şöyle bir baktığın zaman bu iş iflas etmiş ya. Bu iş iflas etmiş, bu böyle gitmez. Bak Türkiye'de herkes Almanya'da aynı işi yapan adamın onda biri kadar para alıyor. Nasıl olacak da biz bugün aldığımızın 10 mislini hepimiz kazanacağız? İşte 60 milyon bunu merak ediyor. Ondan dolayı da ben bütün bu işlerin demin de söylediğim gibi en önemli bir merkezi olan Kayserimize geldiğimiz zaman burada Refah Partisi nasıl yapacak? Ne düşünüyor? Bu işleri nasıl halledecek? Bunu size anlatmak istiyorum. Sohbetimizin ana konusu olarak bunu seçmiş bulunuyorum. Neden anlatacağım? Mübarek bir Ramazan gecesinde 2 saat, 1 saat hoş vakit geçirelim diye mi? Hayır. Bu meseleler bizim hepimizin müşterek mesele. Aynı milletin evladıyız. Ben bunu anlatırken istiyorum ki bu salonda bulunan bütün kardeşlerim hakkı hakim kılmak için, bugünkü sömürüyü ortadan kaldırmak için, şu milletin 60 milyon insanın hepsinin refaha ulaşması için, bu ülkenin güçlü, uçağını tankını yapan güçlü bir ülke olması için, ki bunu hepimiz istiyoruz, El birliğiyle çalışalım ve de çalışırken tahkiki imanla, inanarak hakikaten biz böylece ancak saadete ulaşacağız diye inanarak çalışalım hep beraber. Bunu temin etmek için bu konuşmayı yapmak istiyorum. Maksadım burada 2 saat güzel vakit geçirmekten ibaret değil. Şu memlekette bu kadar çocuğuna ilaç alamayan, aç, susuz, bakımsız, binbir müşkülat içerisinde ızdırap çeken kardeşlerimize biz nasıl saadet götüreceğiz? Bunu hepimiz istiyoruz. Bunun yolunu konuşalım diye bunu konuşmak istiyorum. Şimdi önce size biz bu ızdırapları bugün niçin çekiyoruz? Bak gidiyoruz bir köy kahvesine. Köy kahvesinde Mehmet kardeşimiz oturmuş. İşsiz, kara kara düşünüyor. Şimdi bu kardeşimize önce tabii tedavi için teşhis lazım. Bu kardeşimize desek ki bak Mehmet sen burada niye oturuyorsun biliyor musun? Bu memlekette faizci bir düzen var. Bu faiz seni burada oturuyor desek. Ne faizi kardeşim ya, bana ne düzen? İşte bir türlü iş bulamıyorum. Bu kadar. Onun söyleyeceği söz bu. Nasıl olduğunu o bilmiyor. Hasta fakat hastalığın mikroplarını tanımıyor. Onun için bir hastalığı tedavi ederken önce mikrobu ortaya koymak lazım. Biz ekonomiden bahsederken tıbbi bir kelime olan mikrop kelimesinin bizim konuşmamızda ne işi var? Mikrop ne demektir? Bir hastalığı meydana getiren ama görünmeyen şeye mikrop derler. Bu kelimeye bunun için ihtiyacımız var. Bak o Mehmet ızdırabını çekiyor, aç kalmış, işsiz kalmış ama neden olduğunu bilmiyor. Çünkü gizli bir mikrop onu bu hastalığı getirmiştir de onun için. 5 tane mikrop var bugünkü bu faizci düzende. Bu düzen nasıl kuruluyor? Bu düzen kendi kendine kurulmuyor. Bak biz hep bir şeyin üzerinde duruyoruz. 24 Ocak kararlarını herkes duydu. Vaktiyle 1980 senesinde bir kere daha Demirel iş başına gelmişti. Türkiye'nin krediye ihtiyacı var, para ihtiyacı var dediler. Borç para alalım diye IMF heyetini çağırdılar. IMF heyeti bunlara bir reçete yazdı. O reçetenin adıdır 24 Ocak kararı. Reçetenin birinci maddesi, unutmayın ki biz size kredi vereceğiz ama bu kredilerle sakın ha milli görüşün ağır sanayi fabrikalarına bir kuruş harcamayacaksınız. Onlar söylüyor bunu. Birinci madde budur. Şöyle yapacaksınız, şöyle yapacaksınız, şöyle yapacaksınız. Faizleri arttıracaksınız. Onların tavsiyesi. Yatırım yapmayacaksınız. Sizi asıl turizm kurtarır, otel yapın.
Böylece 50 seneden beri, ondan önce de Ecevit 1978'de geldiği zaman aynı IMF'ye gitmişti. Onlar reçeteyi yazıyor. Bak şimdi bu sefer yeni hükümet müzakerelerini yapıyoruz. Efendim biz bu hükümet programını hazırlamadan önce Dünya Bankası'nın, IMF'nin tasviplerini aldık diyor. Buna paket ilan edeceğiz diyor. Paketi yılbaşından önce ilan edeceğiz diyor. Sonra diyor ki IMF heyeti yılbaşı tatiline gitmiş. 17 Ocak'tan önce ilan edemeyeceğiz diyor. Ben bunların için söylüyorum. Biz bugünkü düzene kendiliğimizden gelmiş değiliz. Birileri var, onlar bizi bu düzene getiriyor. Çünkü bu dünyanın üstü boş değil. Bu dünyada Amerika'da Wall Street Caddesi'nde oturan bir takım dava sahipleri var. Siyonizm, emperyalizm. Onlar diyorlar ki biz Yahudiyiz. Onların dediğini söylüyorum. Tevrat'ı elleriyle değiştirmişler. Cenab-ı Hakk'ın asıl kulları biziz. Diğer kullar, Kayseri'deki, Türkiye'deki insanlar bize köle olsun diye yaratılmış. Biz onlar ne kadar sömürürsek o kadar büyük ibadet yaparız. Öyleyse Türkiye'de faizci bir düzen olacak. Bu faizci düzenle bütün çalışanlar bize çalışacak. Bunu temin etmek için çalışıyorlar, inanıyorlar, cihad ediyorlar. Kimse bizi serbest bırakmıyor.